Herkese merhaba. TEKYAZ SolidCam'den Muhammed ben. Bu videomuzda SolidCAM 2021 ile beraber gelen Toolkit özelliğinden bahsedeceğim. Toolkit özelliği yeni takım tablonuzdaki takımları daha kolay tanımlamanıza yardımcı oluyor. Tutucu ve STL takımlarınızı çok daha hızlı bir şekilde adapte edebiliyorsunuz. Toolkit'e tıkladıktan sonra buradan daha önceden oluşturmuş olduğum takım dosyamı, takım tablomu seçebiliyorum. Seçip aç yapıyoruz. Sonrasında sol üst köşede takımlarınız geliyor. Ben hepsini kullanacağım için hepsini seçiyorum. Sonra sağ alt köşede okeyliyoruz. Daha sonra tezgah ön izleme kısmından takımınızı, tutucu kısmını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir dahaki yenilik videomuzda görüşmek üzere.